Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Side'yi geziyorum. Part dokuzdayız. E, yine evet bu e, şey bu bölüm biraz uzun bir bölüm oldu. Şöyle annem gösteriyor size e, antik kalıntıları. Şöyle bakın iyice. Evet, gene gene bana döndü. Şimdi burada gördüğünüz gibi yürüyüş alanları var. Böyle etrafta hani Yunan şeyleri var ya.
Agora diyor, deniyor buna, meydan.
Agora meydan. Ee, burası Agora diye adlandırılmış. Şu ileride e, tapınağın, Tike Tapınağı'nın e, kalıntıları var arkadaşlar. Burası da işte hani uçaklarda hız pisti var ya, ona <laughs> benzetiyorum bazen. Onun gibi yürüyüş yolları var arka, e, arkadaşlar. Sonra e, buradan işte bir tane e, kalıntılar var.
Kalıntılar var arka taraflarda.
İşte burada detaylı e, bilgi istiyorsanız orada hem Türkçe hem İngilizce e, tam olarak yazıyor e, tarihi. E, bugün bu kadar. Kendinize bakın. Videoyu beğenip like, e, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.